Değerli takipçilerim merhaba. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün marketlerde kırtasiye fiyatlarını araştıracağız. Videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Buyurun hep beraber videomuza geçelim. Öncelikle şok marketlere değerli takipçilerim şöyle tıraş setleri satış fiyatı kırk dokuz lira doksan beş kuruş oluyor. Şöyle devam ediyoruz. Leştoş markalı yapıştırıcı set demişler. Bu da yirmi iki lira doksan beş kuruş. Şöyle not defterleri var değerli takipçilerim. elli Y P diyorlar, on iki lira doksan beş kuruş. Şu kalemlik demişler. Bunun da satış fiyatı yirmi dört lira doksan beş kuruş şok marketlerde. Makasları var. Bunların satış fiyatları ise on iki lira doksan beş kuruş. Pritt sticker demişler. dört yüz otuz gramı yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Şöyle devam ediyoruz. Üçlü kalem ucu demişler, altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Aple kalem ise kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Leştor markalı sulu boyalar yirmi dokuz lira doksan beş kuruş oluyor. Marketlerde tavsiye fiyatları. Şöyle devam ediyoruz. Leştor markalı sulu boyalar var değerli takipçilerim. Pastel boya yirmi dokuz lira doksan beş kuruş oluyor. Ucu diyorlar altmışlı. Bunun da satış fiyatı yedi lira doksan beş kuruş. Leçtor markalı büyük boy silgiler satış fiyatı yirmi altı lira, şöyle bir tam olarak bir bakayım, doksan beş lira oluyor. Şöyle beyaz tutkal doksan gram ise marketlerde satış fiyatı on altı lira doksan beş kuruş oluyor. O da şöyle bir ürün. Şöyle devam ediyoruz. Karton kapak defterler var değerli takipçilerim. Bunların satış fiyatları yirmi dört lira doksan beş kuruş. Resim defterleri var. İse satış fiyatı on dokuz lira doksan beş kuruş. A dört müzik defteri ise on yedi lira doksan beş kuruş. Dikişli defter demişler, kırk yaprak, satış fiyatı on dokuz lira doksan beş kuruş oluyor. Şöyle devam ediyoruz. altmış yaprak çizgili okul defteri ise yirmi iki lira doksan beş kuruş. Mantar pana demişler, otuz çarpı kırk seksen dokuz lira doksan beş kuruş. Şöyle devam ediyoruz. Forlu kalemler var, dört renk diyorlar. Bunların da satış fiyatları yirmi dört lira doksan beş kuruş. Karışık desenli altılı kurşun kalemler var. Bunların satış fiyatları doksan dokuz lira doksan beş kuruş oluyor. Şöyle size göstereyim değerli takipçilerim. Şöyle silgiler var. Kurşun kalem diyorlar. Bunun ise satış fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Bu kalemler var, sıfır yedi demişler, seksen dokuz lira doksan beş kuruş. Şöyle kağıt setleri diyorlar. Bunun da satış fiyatı yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Rulo kapak ise dört lira doksan beş kuruş oluyor şok marketlerde. Dosyalar var, yedi bölme diyorlar, elli dokuz lira doksan beş kuruş. Şöyle devam ediyoruz. Bantlar var, üçlü diyorlar. Bunların ise satış fiyatı yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ederiz. Allah'a emanet olunuz.